Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıyafetlerdeki hoş olmayan ter kokusunu nasıl giderebileceğimiz hakkında konuşacağız. Hepimizin bildiği gibi, ter kokusu özellikle sıcak havalarda veya egzersiz yaptıktan sonra oldukça rahatsız edici olabilir. Bu videoda kıyafetlerinizden ter kokusunu gidermek için kullanabileceğiniz birkaç basit ve etkili yöntemi paylaşacağım. Öncelikle ter kokusunun nasıl oluştuğundan bahsetmek istiyorum. Terlediğimizde vücudumuz ter bezleri aracılığıyla ter salgılar. Terin kendisi aslında kokusuzdur, ancak bakteriler terdeki proteinleri parçalamaya başladığında kötü koku ortaya çıkar. Bu nedenle ter kokusunu gidermek için bakterileri hedef almamız gerekir. Videomuzda su yöntemleri ele alacağız. Sirke. Sirke, doğal bir antibakteriyel maddedir ve ter kokusunu gidermede oldukça etkilidir. Kıyafetlerinizi yıkarken çamaşır makinenizin deterjan gözüne bir su bardağı beyaz sirke ekleyebilirsiniz. Karbonat. Karbonat da sirke gibi doğal bir koku gidericidir. Ter kokan kıyafetlerinizi bir gece boyunca karbonat dolu bir kapta bekletebilir veya çamaşır makinenizin deterjan gözüne bir su bardağı karbonat ekleyebilirsiniz. Limon suyu. Limon suyu, asidik yapısı sayesinde ter kokusunu gidermede yardımcı olur. Ter kokan kıyafetlerinizi bir gece boyunca limon suyu dolu bir kapta bekletebilir veya çamaşır makinenizin deterjan gözüne yarım su bardağı limon suyu ekleyebilirsiniz. Çamaşır suyu. Çamaşır suyu, güçlü bir dezenfektandır ve ter kokusunu gidermede etkilidir. Ancak, çamaşır suyunu dikkatli kullanmanız gerekir, çünkü bazı kumaşlara zarar verebilir. Bu yöntemlerin yanı sıra, ter kokusunu önlemek için bazı ipuçları da paylaşacağım. Örneğin, ter kokan kıyafetlerinizi hemen yıkamanız, ter kokusunu önleyen deodorantlar kullanmanız ve bol ve nefes alan kıyafetler giymeniz önemlidir. Umarım bu video, kıyafetlerinizdeki hoş olmayan ter kokusunu gidermenize yardımcı olur. Videoyu beğendiyseniz, lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda kendi ter kokusu giderme yöntemlerinizi paylaşabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim ve hoşça kalın. Ter kokusu, vücudumuzun doğal bir soğutma mekanizması olan terlemenin bir yan ürünüdür. Ter bezleri, vücut ısımız yükseldiğinde veya egzersiz yaptığımızda sıvı salgılar. Bu sıvı, çoğunlukla su ve tuzdan oluşur, ancak aynı zamanda bakteri içerir. Bu bakteriler, terdeki proteinleri parçalayarak kötü kokulu bir kokuya neden olur. Ter kokusunu gidermek için birçok ev kimyasalı kullanılabilir. En yaygın olanlarından bazıları şunlardır: Karbonat. Karbonat, doğal bir koku gidericidir.
Terli giysilere karbonat serpebilir ve bir gece bekletebilirsiniz. Sabah, karbonatı silkeleyin ve giysileri yıkayın. Sirke, asidik bir sıvıdır ve bakterileri öldürmeye yardımcı olabilir. Terli giysileri bir sirke ve su solüsyonunda 1:1 oranında 30 dakika bekletin. Ardından giysileri yıkayın. Çamaşır suyu. Çamaşır suyu, güçlü bir dezenfektandır ve ter kokusunu gidermede etkili olabilir. Ancak, çamaşır suyu bazı kumaşlara zarar verebilir. Bu nedenle kullanmadan önce giysilerin bakım etiketini kontrol edin. Ter kokusunu gidermek için birçok halk ilacı da kullanılabilir. En yaygın olanlarından bazıları şunlardır. Ev sabunu. Ev sabunu, doğal bir antibakteriyel maddedir. Terli giysileri ev sabunu ile yıkayabilir ve ardından durulayabilirsiniz. Limon suyu. Limon suyu, asidik bir sıvıdır ve bakterileri öldürmeye yardımcı olabilir. Terli giysileri limon suyu ile yıkayabilir ve ardından durulayabilirsiniz. Tuz. Tuz, doğal bir koku gidericidir. Terli giysilere tuz serpebilir ve bir gece bekletebilirsiniz. Sabah, tuzu silkeleyin ve giysileri yıkayın. Ter kokusunu gidermek için birçok farklı yöntem vardır. Sizin için en iyi yöntem, kişisel tercihlerinize ve sahip olduğunuz kaynaklara bağlı olacaktır. Ter kokusunu gidermek için hangi yöntemi seçerseniz seçin, giysilerinizi yıkadıktan sonra tamamen kuruduğundan emin olun. Islak giysiler, bakterilerin üremesi için ideal bir ortam sağlar, bu nedenle ter kokusunun geri dönmesini önlemek için giysilerinizi tamamen kurutmanız önemlidir. Bir çay kaşığı nasaturik alkolü bir çay kaşığı hidrojen peroksit ile karıştırın. Bu karışımı ter kokan bölgeye uygulayın ve 30 dakika bekletin. Daha sonra kıyafetinizi normal şekilde yıkayın. Bir yemek kaşığı sitrik asidi bir su bardağı sirke ile karıştırın. Bu karışımı ter kokan bölgeye uygulayın ve 1 saat bekletin. Daha sonra kıyafetinizi normal şekilde yıkayın. Bir yemek kaşığı mutfak tuzunu bir yemek kaşığı kabartma tozu ile karıştırın. Bu karışımı ter kokan bölgeye uygulayın ve 2 saat bekletin. Daha sonra kıyafetinizi normal şekilde yıkayın. Ter kokan kıyafetleri yıkarken sıcak su kullanmaktan kaçının. Sıcak su kokuyu daha da kötüleştirebilir. Ter kokan kıyafetleri kurutmadan önce tamamen kuruduğundan emin olun. Nemli kıyafetler kokuyu hapseder. Ter kokan kıyafetleri tekrar giymeden önce tamamen kuruduğundan emin olun. Ter kokusunu önlemek için terlemeyi önleyen kıyafetler giyin. Terledikten sonra kıyafetlerinizi hemen değiştirin. Ter kokusunu önlemek için deodorant veya ter önleyici kullanın. Bu yöntemleri kullanarak giysilerinizdeki hoş olmayan ter kokusundan kurtulabilirsiniz.
Ancak, ter kokusunun tekrar oluşmasını önlemek için yukarıdaki ek ipuçlarını da uygulamanız önemlidir.